Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulillah ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin. Ve lanetullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyamı yevmiddin. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun.
Amin.
İnsan dünyaya gelip, büyüyüp teklif ve erginlik çağına girdikten sonra bir takım fiiller ve ameller yapmaya başlar. İnsanların bu amel ve fiillerinden bazıları güzel ve hoş amellerdir ki yüce yaratan o amelleri sevip övmektedir ki karşılığı da cennettir. Bazıları da çirkin, kınanmış ve Allah'ı gazaplandıran amellerdir ki bunun da karşılığı cehennemdir, ateştir. Peki Allah'ın kullarından görüp ve sevdiği ve karşılığında da cennetini verdiği ameller nelerdir? Emali Şeyh Mufid cilt bir sayfa on birde naklolunan bu hadise dikkat edin. Ali ibn-el Hüseyin Zeynel Abidin aleyhisselam kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. İmam-ı Zeynel Abidin dedesi Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem'den şöyle naklediyor. مَا min hutvetin ahabbe ilallah min hutveteyn. Allah katında şu iki adımdan daha sevimli bir adım yoktur. Yani insanı cennete götüren iki adım. Adım ve yürümek çok yönlüdür.
Camilere geliyorsunuz, adımlar atıp camilere geliyorsunuz. Ziyarete gitmek için adımlar atıyorsunuz. Hasta ziyaretleri için adımlar atıyorsunuz. Düşkünlere yardım etmek için, sorun ve sıkıntısı olanların sorun ve sıkıntısını çözmek için adımlar atıyorsunuz. Allah korusun, günah meclislerine, düğün eğlence toplantılarına, meyhanelere, kumarhanelere de doğru atılan adımlar var. Bu adımların hangisini Allah sevmektedir? Bu adımlardan hangisinden yüce yaratan hoşlanmaktadır? Ve bu adımların hangisine cenneti veriyor? Allah için atılan adımlara yüce yaratan cennet veriyor. Allah indinde sevimli olmaktadır. Kısacası attığımız her adım bizi ya cennete götürüyor ya da cehenneme götürüyor. Allah'ın sevdiği ve insanı cennete götürdüğü adımlar hangileridir? Bir, hutvetin yesuddu biha mu'minun saffen fi sebilillah. Bizi cennete, kurtuluşa götürecek ilk adım mümin birisinin Allah yolunda attığı adımlardır. İnsanlara yardım etmek için attığın adımlar, sorunları gidermek için attığın adımlar, bir öğrenciye el uzatıp onun okuması için yardım ettiğin adımlar. Kısacası genel olarak Allah'ın kullarının faydasına olan atılan adımlar Allah'ın hoşuna gitmektedir. Allah'ın sevip, övüp, methettiği adımlardır ve bu adımlar insanı cennete götürüyor. Dolayısıyla dikkat etmemiz gerekiyor. Adımlarımızı nereye doğru atıyoruz? Nereye doğru yürüyoruz? Bugün birçoğu evinde istirahat ederken sizler camilere doğru adım atmışsınız. Bu adımların karşılığı cennettir. Bundan dolayı olsa gerek de Sadr-ı İslam'da evleri camiye yakın olanlar camiye giderken adımlarını küçük küçük atıyorlardı. Niye daha çok fazla sevap alayım diye.
Allah'ın sevip ve hoşlandığı ve insanı cennete götüren ikinci adım ve hutvetin yahtuha mu'minun ila zi rahimin qati'in yesiluha. Mümin birisinin, dindar birisinin, inanmış birisinin kendisinden akrabalık bağını koparmış, irtibat ve ilişkisini kesmiş kişilere doğru sile-i rahim için atılan adımlar. Akrabandır, senden irtibatını kesmiş. Selam aleyküm yoktur. Sen onunla irtibat kuruyorsun. Ona gittiğin, o irtibat için attığın adımlar Allah Azze ve Celle indinde değerli adımlardır. Sile-i rahim için attığın her adımın karşılığı cennettir ve seni cennete yaklaştırmaktadır. Değerli kardeşlerim, seninle irtibatta olan akrabalarına git gel yapman marifet değil, hüner değil, erdem değil. Belki seninle irtibatını kesmiş, seninle konuşmayan, seninle hiçbir şekilde irtibat kurmayan akrabalarını arayıp sorman, onlara selam aleyk demen, bir mesajla, bir telefonla da olsa arayıp halını hatırını sorup, hayır işlerini tebrik edip, kötü işlerinde baş sağlığı vermen erdem ve hünerdir, değerdir. Bugün her birimizin az çok akrabalarımızla bir takım sorunları vardır. Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak istiyor isek bir telefonla da olsa, bir mesajla da olsa, bir selamla da olsa onlara selam aleyk deyip irtibatı kurmalıyız. Böyle yapar isek cennete gideriz. Böyle yapar isek Allah'ı kendimizden hoşnut ederiz. Davud-u Rıkki, İmam-ı Cefer-i Sadık aleyhissalatü vesselamın ashabındandır. Şöyle diyor: akrabalarımdan dindar olmayan, din derdi olmayan birisi benimle irtibatını kesmişti. Hacca gidecektim, ziyarete gidecektim. Bir hediye aldım, onun evine gittim. Onu ziyarete gittim. Ziyaret ettim, helallik talep ettim, irtibatı kurdum. Mekke'ye gittim. Mekke'de Mevlam İmam-ı Cafer-i Sadık'ın huzuruna vardım. İmam-ı Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselam beni gördüğünde ayağa kalktı, sıcak bir karşılamayla beni bağrına bastı.
Ve şöyle buyurdu: ey Davud, amcanın oğlunu ziyaret etmenle beni sevindirdin sen. Dedim efendim, ey peygamberin evladı, onun öyle bir din derdi de yoktu. Bizimle irtibatını kesmişti. Öyle imanlı bir şahıs da değil. İmam buyurdu ki, o akrabalarıyla irtibatını koparmakla ömrünü azaltmıştır. Ömrünü kısaltmıştır. Dikkat edin, Sıle-i Rahim'in, akrabalık bağını güçlendirmenin, akrabalık bağını sağlamlaştırmanın birçok dünyevi faydaları vardır. İnsanın ömrüne bereket verir. İnsanın rızkını bollaştırır. İnsana şahsiyet verir. Hadisin devamına dikkat edin. Ve ma min cur'atin ahabbe ilallah min cur'ateyn. Allah katında şu iki yudumdan daha sevimli yudum yoktur. Allah'ın sevip hoşlandığı, mükafat verdiği yudumlardan ilki cur'atin geyzin yeridduha mu'minun bihilmin. Bir müminin, bir dindarın öfke ve gazabını sabırla bastırması. Öfkelenmiş, sinirlenmiş ama bastırıyor. Kendisine hakim oluyor. Bu hal ve durumu, o öfkesini yutması Allah indinde en sevimli şeydir. Adamın birisi İmam-ı Seccad aleyhissalatü vesselama ağır hakaretler etti. Tabiri caizse ağzını açtı, gözünü yumdu, ağzına gelen her şeyi imama söyledi, sarf etti. İmam hiçbir karşılık vermedi, sustu. Adam da çekip gitti. İmamın yanındakiler, imamın ashabı, ey peygamberin evladı, neden cevap vermedin ona? Size ağır hakaretler etti, size küfürler yağdırdı. İmam Aleyhisselatü Vesselam ashabına, yanındakilere, hadi gelin gidelim cevabını vereyim. İmam Aleyhisselatü Vesselam yanındakilerle birlikte az önce hakaret eden kişinin evine gitti. Zilini bastı, adam kapıyı açtı, imamı ve imamın etrafındakilerini gördü. Görünce aklına ilk gelen şey, imam benimle kavga etmeye geldi.
Tabiri caizse kavga için kendisini hazırladı. İmam Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Ey filani, az önce bana hakaretler ettin. İstediğin her şeyi söyledin. Ağzına gelen her şeyi söyledin. Bizim de cevabımız var size. Cevabımı dinle. Daha sonra imam şöyle buyurdu. İn kunte sadikan fegafarallahu li. Eğer senin söylediklerin bende var ise, o saydıklarına sahip isem Allah beni affetsin. Allah'tan bağışlanma diliyorum. Allah'tan af diliyorum. İn kunte kâziben fegafarallahu lek. Eğer yalan söylemiş isense, iftira da atmış isense Allah seni affetsin. Allah seni bağışlasın. Adam tabiri caizse bir anda afalladı. İmamın bu cevabı, bu karşılığı hemen imamın eline ayağına kapandı. Ey peygamberin evladı, ben yalan söyledim, ben yanlış yaptım deyip tövbe istiğfar edip imamdan özür diledi. Dikkat edin Ehli Beyt'in ahlakına, Ehli Beyt'in tutumuna dikkat edin. Bundan dolayıdır Ehli Beyt aleyhimussalatu vesselam'ı gören herkes aşık oluyordu Ehli Beyt'e. Ehli Beyt aleyhimussalatu vesselam'ın yanında biraz oturanlar Ehli Beyt'e aşık oluyorlardı. Bizler de Ehli Beyt aleyhimussalatu vesselam'ın taraftarları olarak Ehli Beyt'ten öğütler almalıyız. Ehli Beyt'in tutumunu, hareketini, buyruklarını günlük yaşamımıza aktarmalıyız. Rivayetlere göre vaktiyle adamın birisinin alim, bilge, hekim bir arkadaşı vardı. Bu adam gitti bu arkadaşına, alim, hekim arkadaşına misafir oldu. Bu alim, bu hekim kişi arkadaşına sofra açtı, sofrayı tabiri caizse donattı ve oturdular beraber yemek yemeye başlamışlardı ki bu bilge, bu hekimin huysuz, geçimsiz hanımı içeriye girdi. Hekime, kocasına, bu alime hakaretler etti ve misafirin önündeki yemeği alıp attı öbür tarafa. Misafirin gönlü incidi. Öfkelenmiş bir halde sofradan kalkıp evi terk etti. Bu bilge, bu hekim kişi ise misafirin peşi sıra dışarıya çıktı. Dışarıda misafirini tabiri caizse koluna girerek şöyle dedi. Hatırlıyor musun? Bir gün size misafir olmuştum. Böyle sofrada oturmuştuk. Aniden bir tavuk sofranın ortasına düştü. Uçarak düştü sofranın ortasına. Yemeklerimizi sofrayan her tarafına dağıttı. Üzerimize dağıttı.
Biz bundan hiç alınıp moralimizi bozmadık, keyfimizi bozmadık, gülüp geçtik. Şimdi sen de benim bu geçimsiz, bu huysuz eşimi sofraya düşen o tavuk gibi gör. Misafir bu hekim, bu alim kişiden bu sözleri duyduktan sonra öfkesi yattı ve kendi kendisine hekim ne de güzel diyor, ne de doğru diyor deyip tekrar dostuna tabiri caizse sarılıp özür diledi. Değerli kardeşlerim, değerli müminler, bu bir hikaye de olsa, kıssa da olsa ibret dolu mesajlar vardır bize. Hayat ve yaşamımızda evimizin içinden tut, akrabalarımıza, mahallemize, şehrimize, cemaatimize, camimize hepsini nazara alın. Hayat ve yaşamımızda sorun ve sıkıntılar doludur. Cahiller var, kendini bilen var, bilmeyen var, anlayan var, anlamayan var. Biz bunlara, cahillere, bilmezlere, kendisini bilmezlere misliyle cevap vermek istesek, hayat ve yaşam zehir olur. Hayat ve yaşamın lezzetini alamayız. Cahillere, marifetsizlere, kendisini bilmezlere misliyle cevap verilmez. Belki de onlara selamun aleyküm deyip yanından geçilir. Allah'ın sevip ve hoşlandığı ikinci yudum ve cur'ati ceza'in yarudduha mu'minun bisabrin. Musibetleri sabırla bastıranlar. Bela, musibet, acıları, sıkıntıları sabırla bastırıp hissettirmemek. İnsan karşılaştığı bela ve musibetler karşısında yeri geldiğinde ağlamalıdır, üzülmelidir, hüzünlenmelidir ama isyan etmemelidir. Ama Allah'ı kızdıracak, Allah'ı öfkelendirecek sözler sarf etmemelidir. Sabır ve tahammülle bu acısını bastırmalıdır. Böyle yaptığında Allah Azze ve Celle bu kulunu çok sever. Hadislerimizde şöyle gelmiştir. İmam-ı Cafer-i Sadık Aleyhisselatü Vesselam'ın oğlu ağır bir hastalığa yakalanmıştı. İmam Aleyhisselatü Vesselam üzgün ve kaygılıydı. Oğlunun iyileşmesi için dönemin doktorlarına, ilaçlarına başvurardı, tedarik ederdi ve bu yolda çok zahmetlere katlanıyordu.
Bir müddet sonra imamın oğlu öldü, vefat etti. Ashabından birisi bir müddet sonra imamı gördüğünde, ey peygamberin evladı, oğlunuz hastaydı, nasıl oldu durumu diye sordu. İmam Aleyhisselatü Vesselam oğlunun öldüğünü söyledi ashabına. Ashabı, ey peygamberin evladı, oğlunuz hastayken çok kaygılıydınız. Moraliniz bozuktu. Oğlunuz ölmüş, hiçbir sorun ve sıkıntınız yoktur. Moraliniz bozuk değil. Hiç üzüntü sizde hissetmiyoruz. Niçin böyledir? İmam Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Fekale inne ehlel beyti innema necza'u kablel musibe. Biz ehli beyt, biz peygamber hanedanı, peygamberlerin, peygamberin halifeleri bir bela, musibet gelmeden üzülürüz, kaygılanırız, kendimizi hazırlarız. Daha gelmeden, sorun ve sıkıntılar baş göstermeden Allah'a sığınıyoruz. فَاِذَا وَقَعَ اَمْرُ اللّٰهِ رَضِينَا بِقَضَائِهِ وَسَلَّمْنَا لِأَمْرِهِ. Allah'ın kazası, kaderi, hükmü de geldiğinde ona razı oluyoruz. Moralimizi bozmuyoruz, kaygılanmıyoruz. Allah'ın bu hükmüne razı oluyoruz, rızayet gösteriyoruz. Ehl-i Beyt aleyhisselatü vesselamın öğretisi budur. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, hastalık gelmeden, sorun sıkıntılar gelmeden Allah'a kul olmalıyız. Allah'a dua etmeliyiz. Sağlığımızda, sıhhatimizde, zenginliğimizde Allah'a dua etmeliyiz. Yalvarıp yakarmalıyız. Bela geldiğinde, sıkıntı geldiğinde, ölüm geldiğinde, sorunlar baş gösterdiğinde herkes Allah'a dua ediyor. İnanmayanlar dahi el, Allah'a el açıp Allah'tan yardım diliyor. Ehl-i Beyt öğretilerinde bu belalar gelmeden Allah'la irtibatınızı kurun, Allah'a yalvarın, yakarın emri gelmiştir. Böyle yaptığımızda belalar da geldiğinde rahat oluyoruz. Hiçbir sorun ve sıkıntı çekmiyoruz. Allah bizleri Ehli Beyt'e tabi olup Ehli Beyt'in yolunda giden salihlerden karar kılsın. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.